Günümüzde damat kahvesi denen ve güya damadın gelini sevdiğini kanıtlamak için bile bile içtiği tuzlu kahvenin aslında geçmişte anlamının çok farklı olduğunu biliyor muydunuz? Yıllar öncesinde evlenecek gençler birbirlerini tanışma ziyaretinde görürlermiş. Damat adayı ve ailesi kız evine ziyarete gittiklerinde kahve ikram edilirdi. Kız ve erkek bu kahve ile kararlarını karşı tarafı rencide etmeden belli ederlermiş. Şöyle ki, oğlan kızı beğenmemiş ise ikram edilen kahveyi içmezmiş. Kız oğlanı beğenmemiş ise kahveyi tuzlu yaparmış. Böylelikle kızın istenilip istenilmeyeceği belli olurmuş. Yani aileler rencide olmadan kararlarını bu şekilde birbirlerine açıklarlarmış.